Merhaba. Sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Tekrardan detay videosuna geldik. Detay videosuna dönüyoruz, dolaşıyoruz. Yine aynı konuya dönüyoruz. Hep Kit konusuna dönüyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta hep böyle bir şey var. Aileler var. Aile karakterleri var. Canavardır, şeydir. Stars Force'la yaz teması kaldı. Yaz canavarları ve arkadaşlar ne kalmıştı? Star Savaşları. Yıldız Savaşları kalmıştı. Arkadaşlar, şimdi Mortis'i alttan bir göndermemiz var buradan. Kit'e iki yoldan da geliyoruz aslında. İki yoldan da Kit. Çünkü Raf'ın ailesine de Kit gelebilir. Sonuçta bir hayvan. Kit ne zaman gelecek? Kit'i buldum videosunda zaten Kit'i bulmuştuk arkadaşlar. Raf'ın gözündeki işaret vardı. Yani çarpı işareti vardı. Şimdi Raf'ın ailesine de gelebilir. Ama arkadaşlar, orada Hero is Kit yazıyordu. O fotoyu hatırlayanlar bir like abansınlar. Arkadaşlar, orada Hero is, tamam anladık. Google Play hizmetleri durduruldu, anladık. Arkadaşlar, orada Hero is Kit yazıyor. Bunu hatırlayanlarınız vardır diye umuyorum. Hatırlamayan yoktur. Yani arkadaşlar, şimdi Mortis'in alttan göndermesine geçelim. Emoji göndermesi. Öyle değil. Bakın animasyon. Bekleyin arkadaşlar. Azıcık bekleyin. Dilini oynatacak. Gözü falan kıpırdayacak. Ben tabi bunu YouTube'da gezinirken buluyorum bunların hepsini arkadaşlar. Kendim bulmuyorum, haberiniz olsun. Sonra yani kahve kopya mopya demeyin. Arkadaşlar bakın, Max konuşuyor. Bir şeyler konuşuyor bakın. Konuşması lazım. Aa, neden konuşmuyor? O video sahte miydi lan? Hadi fısıldan. Max alttan bir gönderme yok. Rafsa yok ama Mortis'e alttan bir gönderme var. Mortis mezar biliyorsunuz. Dani'nin paylaştığı fotoğrafta Kit hayvan mezarlığında yazıyordu. Twitter'da. Nasıl okunuyor ben de bilmiyorum. Twitter'da öyle yazıyordu arkadaşlar.
Şimdi Mortis de bir mezar karakteri olduğu için ben bunlardan yani şey olabilir diye düşünüyorum. Kit gelebilir ama kesinlikle Colonel Ruff'ın yani Star Yıldız Savaşlarına gelecek diye düşünüyorum. Çünkü tek bir kişilik kalan aile o aile aslında. Bütün aileler tamamlandı. Anladık arkadaşım, anladık. Bütün aileler tamamlandı. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bir tek tek kalan Star Savaşları, Star Force kaldı. Buna da Kit'in gelebileceğini düşünüyorum. Kit'in gözünde de çarpı işareti vardı. Biz bunlardan görmüştük. Detay videolarımızda arkadaşlar incelemiştik. Bayağı bir incelemiştik. Kit'i bulmuştuk. Kit mor renk siyah bir karışımdı. Brawl Talk'ta da Spike'ın yanına uyumlu bir şey vardı. Spike'ın kıyafetiydi o ama yani konu Dark Lord Spike değildi orada. Ve bu yüzden arkadaşlar benim bulduğum sonuç bu. Kit'in şeyini görmüştük. Yani arkadaşlar bir videomda görmüştük. Onun ismini unuttum. Biraz sonra videonun sonuna doğru kanalla bakarım, girerim, bakarım, söylerim size. Neyse arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Anime de arkadaşlar. Animeye tekrar dönüyoruz. Şu Brawl Stars şampiyonası fragmanına gidiyoruz. Arkadaşlar bu sadece fragmanı, daha yayınlanmadı. İzliyoruz. İzliyoruz. Burada da birçok detay var. Burada bir karakter detayı var ama orada Protis yazıyor. Bunu çözdüm arkadaşlar. Arkadaşlar Ruffs'la ilgili birçok detay var. Şurada olacak. Ben bekleyin. Hazır tutuyorum. Bakın arkadaşlar burası İstanbul değil mi? Anladık. Anladık. Gerçekten anladık. Şöyle yapayım. İstanbul burası. Bakın. Burada yani denizi görebiliyorum. Camileri görüyorum. Bir İstanbul gibi. Şampiyona İstanbul'da olabilir. Bunu söyleyeyim sizlere. İstanbul'da şampiyon olabilir. Neyse devamı. Geçelim. Ha, burada arkadaşlar Brawl Stars'ı en çok oynayan ülke Türkiye. Ve Türkiye'de en çok Brawl Stars oynayan şehir de Yüce İstanbul diyelim biz bunu. Yüce diyelim. <laughs> İstanbul işte arkadaşlar. İstanbul en çok oynuyor. Burada bir gönderme olmuş. Neyse.
Evet arkadaşlar, bakın Piper tam şeyin ortasında ve bu güneş gerçek güneşe hiç benzemiyor. Daha doğrusu Ay dedeye benziyor. Ve bu mermilere yakından bakacak olursak şişe kapağı. Şişe kapağı yani arkadaşlar mermiler. İki tane birleşik şişe kapağı. Arkadaşlar birçok yerde de kutu detayımız var. Yeni kutu geliyor olabilir. Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşünüyorum. Yaz canavarları ailesine bir tamamlama gelebilir ama Raf'ın ailesine geleceğini düşünüyorum Star Force'ın. Ama yaz canavarlarına da gelebilir. Colette olduğu gibi Star Park'a hoş geldin temasındaki gibi arkadaşlar. Star Park bu arada gerçek bir yer arkadaşlar. Google'a sormuştum. Çin'de bir yerdeymiş. Şehri unuttum ama yine bir YouTube'dan görülme bu. Gerçeğini test ettim. Öyle bir şey var imiş. Arkadaşlar şimdi her yerde yeni kutu detayımız var. Bu Crow'da neden durdurdum? Crow'un arkasında Kit var. Ve Crow'un arkasına Cin vuruyor. Acaba Cini Kit gelebilir mi? Şimdi bunu düşündüm, araştırdım, bulamadım bir sonuç ama böyle yani arkadaşlar Cini ile bir Kit kostümü gelebilir. Kit oyuna gelecek karakter ise gelir ise diyelim biz bunu. Burada bir sıkıntı yok. Hoppala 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 hoppala. Burada 9'da 9 yazıyor. Bu ne? 99 demek arkadaşlar. 99'da 906. 906. Aman 996. Bu ne oluyor arkadaşlar? 996 ya baktığımızda bir şey bulamadım. Bununla ilgili. Hop. Yine arkadaşlar sağ alt köşede geçen videoda da söylemiştim. Geçen detay videosunda da söylemiştim bunu. Arkadaşlar Rafs'a çok ilgili detaylar var. %100 Rafs'ın ailesine Kit geleceğini düşünüyorum. Neden Kit gelebilir? Hayvan karakteri olduğu için hem de bizim bulduğumuz Kit arkadaşlar zaten şey çok oranında.
Çok oranda şey vardı. Bu arada arkadaşlar YouTube'a biraz sonra gireceğim. Bakacağım Brawl Talk gelmiş olabilir. Ve siz bu videoyu izlerken acaba Brawl Talk geldi mi? Koşun bir bak. Hayır koşmayın koşmayın, durun. Bu videoyu izleyin. Ondan sonra serbestsiniz. Ne yaparsanız yapın, gidin. İzleyin Brawl Talk geldiyse. Hatta videoyu burada durdurun arkadaşlar. Gidin bakın gelmiş mi? Neyse. Şimdi ben şey yapayım. Arkadaşlar yani burada hep uzayla ilgili. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda bu gölge hiçbir karaktere ait olmayan bir gölge. Bu gölge. Yani ama buradaki şeyler kulağa benziyor. Kulağa benziyor. Sanırsam Kit'in bir ilginç versiyonu diyebiliriz. Hoppala. Burada da bir detayımız var. Arkadaşlar robotlar oyunda çok olmaya başladı. Acaba diyorum ki gerçek hayat yoksa dur lan. Arkadaşlar bütün karakterlerin robot kostümü gelebilir mi? Bunu hiçbir yerden görmedim ama sallıyorum şu anda. Hiç kanıt yok elimde. Arkadaşlar şimdi Amber'ın gerçek versiyonuna baktığımızda yani Dark Lord Spike'la ilgili bir şey çıkıyor yine karşımıza. Burada robota benzer bir şey var. Sol ortada bir robot gözü, örümcek gözü mü öyle bir şey var. Neyse devam edelim. Global Compilation Times World Plans Compete Wins Game diye bir şey. Evet arkadaşlar Supercell Make kostüm de gelecek yakında. Bu doğru bir şey. Onu bu arada özellikle hazırladım arkadaşlar. Onu şey yapsın diye. Oraya gittim, araştırma yaptım. Özellikle onu yaptım biliyor musunuz? Tarot, İmparator, Ejder. Aa, buraya neden geldim? Bizim kanal neden geldim arkadaşlar? Şuradan hangi videoda şey yapmıştık onu bulmaya <laughs> çalışıyorum. Neydi o ya? Şuradan hemen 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 aşağı doğru aşağı doğru aşağı doğru aşağı doğru aşağı doğru.
Kimse yok. Ses yok da. Buralara yakın bir yerde olması gerekiyor arkadaşlar. Yok neyse daha sonra buluruz. Boş verin şimdi bunu. Daha. Şuradan hemen şöyle. Bu ne? Aa! Aa! He, bu arada arkadaşlar korsan teması gelebilir. Yaz geliyor. Yazdan sonra mı acaba kit gelebilir diye düşünüyorum. Şu an ilkbahardayız. Yaza girdiğimizde mi direkt kit mi gelecek? Onu düşünüyorum. Şu anki kit olmayabilir. Korsan teması olabilir. Ondan sonra şey olabilir. Brawl Stars kanalına girdiğimizde yok. Yeni Brawl Talk gelmemiş herhalde. Bir hafta sonra gelebilir arkadaşlar yeni Brawl Talk. Haftaya pazartesi gelebilir. Bugün günlerden çarşamba. Evet, haftaya çarşamba gelebilir. Yani arkadaşlar ben şimdi bir şey buluyorum. Hiç mi yok? Az önce görmüştüm ama ya. Çok iyi bir detay vardı. Neyse. Allah'ım yarabbim. Şuna gireceğiz.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Brawl Talk'taki detaylara bakacağız.
Okay, Frank, checklist time. Are we getting a new Trophy Road Brawler?
Yes.
New challenge for skin?
Oh yeah.
New competitive mode?
Mm-hmm.
Should we just move on with that?
Honey, it's about time.
Şimdi Brawl Talk detaylarına bakacağız. Hediye dükkanı ailesi tamam. Yaz canavarlarıyla şey kaldı bayrak. Bu yüzden kite ulaşıyoruz da. Yeni bir aile de gelebilir ya. Öyle bir şey değil de yani.
Long time no Trophy Road Brawler, right?
That's right.
Yeni bir aile de gelebilir arkadaşlar.
Stu is a sentient crash test robot and is used to test attractions in the Star Park. However, as user studies have shown, people really like to see him crash, so he ended up being in a stunt show.
Ela geldi aklıma şimdi. Birbirime bak. <laughs> Onu hiç unutmuyorum da.
He's our new Trophy Road Brawler, and his main attacks are shots Of pyrotechniques from his fingertips.
O değil, hadi hadi.
And you think it's simple because they follow like a straight line. However, the twist is that it charges a super about Brawl.
Bakın arkadaşlar, ağzı açık, ağzında dişleri kırmızı.
Ball.
Yani Mortis.
We've partnered up with Paris Saint-Germain once again, and at the end of this month you will be able to show off your awesome skills in Brawl Ball in a new challenge.
Paris.
Win 9 games and you get PSG might.
Şimdi Brawl Stars'ın paylaştığı foto arkadaşlar
Lose 4 and you're out.
Or not, because now you can buy some additional tries for gems.
bu arada. Bibilante. Fotoları da biraz sonra geçeceğiz.
Power Play is dead.
What?
Why? Because we came up with something better.
Is dead, is dead, is dead, öldü.
Power Play will be replaced by our new Power League, the new way to competitive Brawl Stars.
Kit de öldü, Kit de öldü. Hani Dani, Kit de ölmüştü. Hadi Dani, hadi düşün, aklına getir bunu Dani.
Forget trophies. You now have 90 Power League ranks and start at Bronze 1.
Düşün. Aklına getir bunu Dani, Dani, Bunny, Bunny, Bunny. Lan, lan. Lan Brawl Stars kanalına geri dönelim. Foto kısmına gelmemiz lazım. Heh, bu gizemli kapıları bulacağım. Brawl Stars. Brawl Stars gizemli kapı animasyonu yazalım. Çıkabilirse nasıl yani, bunu deneriz o kadar kupa olursak. Kıramazsınız ki. Şimdi her şeye bakıyorum bu arada arkadaşlar. Yok öyle bir şey yok. Bu ne? It's Herbal Türkçe. Arkadaşlar herkesin tahmini şey ya. Bilmiyorum. Bu bir yıl önce arkadaşlar ben.
And it's a pretty big area of effect that follows. Hello and welcome to Brawl Talk. I am Mortis.
Hey, I thought I was supposed to be Mortis.
Oh, come on, Danny, we talked about this.
Well, I'm the coolest Mortis anyway.
Yeah, but I'm the...
Guys, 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 calm down and let me be frank. I am Frank, and this is Brawloween.
Cadı Shield'de kit var <laughs> arkadaşlar.
All right, let's talk about the Brawloween update. Danny, tell us about it.
We have a new environment, my home, Mortis Mortuary. It's a new environment for 3v3 modes and Showdown. For the first time, we have
Ben bir şey göremedim burada.
Showdown environment.
Animasyonu.
Mortis's Mortuary, which is my home. We'll also have a new game mode called
Animasyon yok mu? Bu anlatmış lan. Rezil oldu. Arkadaşlar o animasyondaki gizemli karakteri de bulup çıkacağım bu arada. Videoyu bitireceğim yani çıkacağım derken. Heh, buldum. İzleyelim.
Franklin, do you not consider me a friend?
Kit.
Mortis, the bringer of the doer of deeds.
Kit nerede? Kit.
Frank, what do you think? Hat? No hat. No hat.
Şöyle azıcık daha geri, azıcık daha geri bas. Şuraya şöyle.
Hat?
Hop. Gizemli karakteri görüyor musunuz? Gözü kapalı şeyin altında. Hop. Hop. Bakın gizemli karakteri köprünün altında görün.
No hat.
Arkadaşlar hep böyle dikenler var. Kulak işte. Hop. Hop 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 hop. Yanlış görmüş.
Halt! One last request. Hat or no hat?
Please please and likes.